Dini yolculuklar konusunda uzmanlaşmış deneyimli bir seyahat rehberi olarak manevi umre yolculuğunuza başlamak için en iyi zamanı keşfetmenize yardımcı olmak için bu videoyu hazırladık. Bu videomuz soru ve cevaplardan oluşacak. Haydi şimdi sorularımıza ve cevaplarımıza başlayalım.
Umre ve Umre'nin önemi nedir? Açıklar mısınız?
Umre, İslam dininde kutsal bir ibadet olarak kabul edilir. Müslümanlar için ruhsal bir yenilenme ve Allah'a yaklaşma fırsatı sunar. Umre, hacdan farklı olarak yılın her döneminde yapılabilir ve kişinin manevi olarak gelişmesine yardımcı olur.
Umre için en iyi zaman ne zamandır?
Umre için en iyi zaman kişisel tercihlerinize, hava koşullarına ve kalabalık durumuna bağlı olarak değişir. Ramazan ayında yapılan umre, hac sevabı kadar değerlidir. Ancak daha sakin bir deneyim için omuz sezonlarını tercih edebilirsiniz.
Yaz aylarında umre yapmanın avantajları nelerdir?
Yaz aylarında umre yapmanın avantajları arasında daha az kalabalık olması ve potansiyel olarak düşük maliyetler bulunur. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Sıcak hava koşullarına dayanıklılık önemlidir ve seyahat öncesinde uygun kıyafetlerin seçilmesi gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım.
Omuz sezonları neden tercih edilmeli?
Omuz sezonları Mart ila Mayıs ve Eylül ila Kasım arasında yer alır. Bu dönemlerde hava genellikle hoştur. Daha az kalabalık vardır ve konaklama fiyatları daha uygun olabilir. Bu nedenle umre yapmak için bence ideal bir zamandır.
Ramazan ayında umre yapmanın manevi faydaları nelerdir?
Ramazan ayında bildiğiniz gibi umre yapmak manevi duyguların yoğunlaştığı bir dönemdir. Oruç ve ibadetlerin bir arada olduğu bu süreç toplumsal dayanışmayı artırır ve Allah'a daha yakın hissetmesini sağlar. Dolayısıyla Ramazan ayında umre neredeyse hadis-i şeriflerde nakledildiği üzere bir hac sevabı alınabilir.
Hac dönemi ile umre arasındaki farklar nelerdir?
Hac dönemi bildiğiniz üzere belirli tarihlerde gerçekleştirilmesi gereken bir ibadettir ve çok kalabalık geçer. Umre ise yılın her döneminde yapılabilir ve daha sakin bir deneyim sunar. Hac, İslam'ın beş şartından biridir. Umre ise Hanefi mezhebine göre isteğe bağlıdır çünkü.
Kalabalıklarla başa çıkmak için ne gibi ipuçları vardır?
Kalabalıklarla başa çıkmak için erken gelmek, toplu taşıma araçlarını kullanmak ve belirlenmiş ibadet alanlarını tercih etmek faydalı olabilir. Bu yöntemler ibadetinizi daha huzurlu bir ortamda gerçekleştirmenizi sağlayacaktır.
Düşük sezonlarda umre yapmanın avantajları nelerdir?
Düşük sezonlarda umre yapmanın avantajları arasında daha az kalabalık, daha uygun fiyatlar ve yerel halkla daha fazla etkileşim fırsatı bulabilirsiniz. Bu ziyaretçilere daha otantik bir deneyim sunar.
Umre seyahati için en uygun konaklama seçenekleri nelerdir?
Umre seyahatinde dikkat etmeniz gereken tabii ki konuların başında konaklama seçenekleri yer alıyor. En uygun konaklama seçenekleri arasında bütçe dostu oteller, apart daireler ve misafirhaneler bulunabilir. Düşük sezonlarda bu seçeneklerin fiyatları genellikle daha uygun olabilir. Tabii bu tamamen kişisel tercihinize bağlıdır.
Umre için seyahat sigortası neden önemlidir?
Seyahat sigortası Allah vermesin sağlık sorunları, kaybolan bagajlar veya iptaller gibi durumlarda sizi korur. Bu nedenle Umre seyahatiniz öncesinde sigorta yaptırmak önemlidir diye düşünüyoruz.
Uçuş fiyatları neden dalgalanır?
Uçuş fiyatları yılın belirli dönemlerinde yoğun talep nedeniyle artabiliyor. Bu sadece hac ve umre için değil tabii ki. Dünyanın neresine seyahat ederseniz edin bu geçerlidir. Tatil sezonları, yaz ayları ve özellikle etkinlikler gibi zamanlarda fiyatlar genellikle yükselir. Düşük talep dönemlerinde ise fiyatlar daha uygun hale geliyor.
Yüksek maliyetlerle başa çıkmanın yolları nelerdir?
Yüksek maliyetlerle başa çıkmak için en başta erken rezervasyon yer alıyor diye düşünüyoruz. Alternatif tarihlerde seyahat etmek ve grup indirimlerinden yararlanmak önemli stratejiler arasında yer alabilir. Bu yöntemler maliyetinizi düşürmenize yardımcı olacağı kanaatindeyiz.
Hava durumu umre deneyimini nasıl etkiler?
Evet, hava durumu umre deneyimi doğrudan etkiler. Aşırı sıcaklar ibadetlerinizi zorlaştırırken hoş hava koşulları daha konforlu bir deneyim sunar. Bu nedenle seyahat tarihlerinizi planlarken hava durumunu göz önünde bulundurmanız rahat bir umre geçirmenize vesile olacaktır diye düşünüyorum.
Kişisel hedeflerinizi Umre'ye gitmeden önce nasıl belirlemelisiniz?
Evet, Umre'ye gitmeden önce kişisel hedeflerinizi belirlemek önemlidir tabii ki. İster manevi bir tefekkür, ister aile gezisi veya hac deneyimi olsun. Hedeflerinizi netleştirmek seyahatinizi daha anlamlı hale getirebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Umre bir aile gezisi deneyimi dedik ama aslında bir ibadettir. İbadeti tefekkür ederek yola çıkmak önemlidir.
Seyahat profesyonellerine danışmanın avantajları nelerdir?
Seyahat profesyonelleri kişisel ihtiyaçlarınıza uygun seyahat ve konaklama seçenekleri sunarak en iyi deneyimi yaşamanıza yardımcı olabilirler. Bunun sıra özel planlama ve dini bilgilendirme konularında da rehberlik sağlayabilirler. Ancak bireysel olarak Umre'ye gidecekseniz, bu teknolojiyi de iyi kullanabiliyorsanız herhangi bir danışmana ihtiyaç duymayabilirsiniz. Yorumlardan, harita yorumlarından, otel yorumlarından, uygulama yorumlarından yola çıkarak fiyatlarını istediğiniz zaman belirleyebilirsiniz, istediğiniz zaman rezervasyon yaptırabilirsiniz ya da iptal edip daha sonra daha uygun bir zamana rezervasyon yaptırabilirsiniz. Dolayısıyla bu tamamen kişisel bilgi birikiminiz, tecrübeniz ve teknolojik kullanımınıza bağlıdır.
Umre sırasında sağlık ve güvenlik önlemleri nelerdir?
Umre sırasında biraz önce aslında söylemeye çalıştık. Sağlık ve güvenlik önlemleri almak önemlidir tabii ki. Seyahat öncesinde sağlık durumunuzu kontrol edin. Gerekli aşıları yaptırın eğer zorunluysa. Tabii aşı karşıtlığınız varsa o da tamamen kişisel bilgiler, kişisel durumunuza bağlıdır. Ve güncel sağlık bilgilerini takip ederek güvenli bir seyahat için gerekli olduğunu düşünüyoruz.
Hava durumu ve kalabalıkla başa çıkmak için ne tür kıyafetler tercih edilmelidir?
Hava durumu ve kalabalıkla başa çıkmak için özellikle gittiğiniz dönem başta olmak üzere sıcak bir dönemde hafif, rahat, hava alabilen kıyafetler tercih edilmelidir. Hele sıcak dönemdeysen lütfen unutmayın, bol su taşıyın yanınızda. Güneşten koruyucu kremler kullanın ama bunda da ihram yasaklarıyla ilgili uyarıda bulunalım. Güneş kremleri de biliyorsunuz kokular vesaireler içerdiği için ihram yasakları ihramdayken kullanmanız size cezaya gerektirebilir. İhram cezalarına ilişkin videomuzu da buraya bırakıyoruz. Buradan izleyebilirsiniz.
Umre öncesi ruhsal hazırlık nasıl yapılır?
Çok önemli bir konu. Umre öncesi ruhsal hazırlık yapmak için dua ve ibadet gibi yöntemleri kullanmanız gerekiyor. Tefekkür etmeniz gerekiyor. Neden Umre'ye gidiyorsunuz? Umre size ne katacak? Bununla ilgili videomuzu da yukarıya bırakıyoruz. Lütfen bunu da izlemenizi öneririm. İzleyin isterseniz.
Umre sırasında hangi ibadetler yapılır?
Tabii Umre'nin asıl ibadetleriyle ilgili e, Kabe'yi tavaf etmek, say yapmak, tıraş olmak, ihrama girmek ve dua etmek aslı ibadetler arasındadır. Bu ibadetler kişinin manevi olarak kendini yenilenmesine ve Allah'a yaklaşmasına yardımcı olur. Bu konuda da hazırlamış olduğumuz Umre'nin nasıl yapılacağına ilişkin videomuzu da bırakıyoruz. Bunu da izleyebilirsiniz.
Umreye gitmek için hangi belgeler gereklidir?
Başta pasaport, vize ve sağlık belgeleri, seyahat sigortası zorunlu değildir ama bu söylediklerimiz. Yani pasaport ve vize zaten zorunlu ama sağlık belgeleri ve seyahat sigortası zorunlu değildir. Bu belgeleri önceden hazırlamak sizin seyahatinizi kolaylaştıracaktır.
Aile ile umre yapmak neden önemlidir?
Aile ile umre yapmak, aile bağlarını güçlendirir. Klasik bir ifademiz. Ancak ortak ibadet etme fırsatı sunar. Bu aile içindeki dayanışma ve birlik duygusunu pekiştirir. Gelecek nesillere büyüklerin aktaracağı tavsiyeler vardır, tecrübeler vardır. Bunların aktarılması önemlidir. Genç olarak gitmek, aile büyükleriyle birlikte gitmek. Gençseniz aile büyüğünüze yardımcı olabilirsiniz. Aile büyüğünüzden de tavsiyeler alabilirsiniz. Dolayısıyla ailenin bağlarını güçlendirmek, ortak ibadet etmek için önemlidir diye düşünüyoruz.
Umre sırasında karşılaşılabilecek zorluklar nelerdir?
Umre sırasında aslında hiçbir zorlukla karşılaşmasınız. Ama tabii ki kalabalık, hava koşulları, sağlık sorunları, bunlar eğer sorun olarak, zorluk olarak görürseniz bunlar sizin için bir meşakkat olacaktır. Ama öncesinde hazırlanırsanız Cenab-ı Allah'ın yardımıyla hiçbir zorlukla karşılaşmadan Umre'ye gidip gelebilirsiniz diye düşünüyoruz.
Umre'ye gitmeden önce hangi hazırlıklar yapılmalıdır?
Çok önemli bir soru. Hazırlık yapmadan, seyahat planlarını çıkartmadan, konaklama rezervasyonlarını, sağlık kontrolleri, gerekli belgeler hazırlık yapmadan yola çıkmayın. Bu konuda da hazırlamış olduğumuz videoyu buraya bırakıyoruz. Onu da izleyebilirsiniz.
Umre sonrası ruhsal değişim nasıl olur?
Evet, yaptığımız tecrübelerden, edindiğimiz fırsatlardan, Rabbimin ver-, bize verdiği nimetlerden yola çıkarak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Umre sonrası bireyler genellikle ruhsal olarak yenilenmiş hisseder kendini. İbadetlerin yoğunluğu ve manevi deneyimler kişinin inancını güçlendirebilir ve günlük yaşantısında ona önemli değişiklikler sağlar. Bunu kendiniz gidip geldiğinizde zaten hissedeceksiniz.
Umre yapmanın toplumsal faydaları nelerdir?
Umre yapmak aynı inanca sahip insanlarla bir araya gelmeyi sağlıyor. Bu toplumsal dayanışmayı artırıyor ve farklı kültürlerden insanlarla tanışma fırsatını sunuyor. Yaşadığımız, gördüğümüz, örnek veriyorum Bangladeş'ten bir tane hacı abi gelmiş. Bu hacı amca elinde bir tane dua kitabı var. Muhtemel ki onlarca, belki yüzlerce kişi gidip gelenlerden elde ettikleri kitaplardaki duayı okuyorlar. Yani kitap o kadar eskimiş ki belki yüz yıllık bir kitap haline gelmiş neredeyse. Biraz abartıyorum belki ama. Dolayısıyla bunları görüyorsunuz. Dünyanın farklı noktalarından gelen Müslümanların nasıl ibadet ettiğini, hangi mezheplerin nasıl amel ettiğini de görebiliyorsunuz.
Kabe ziyareti sırasında hangi dualar edilmelidir?
Kabe ziyareti sırasında Müslümanlar genellikle dua etmeleri, Kur'an'dan ayetler okumaları, Allah'a yönelip ellerini açıp niyazda bulunmaları önemlidir. Ama tabii gitmeden yapacağınız hazırlıkların arasında da sünnete uygun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere nakledilen dualarını da yapabilirsiniz.
Umre sırasında yerel halkla etkileşim nasıl olmalıdır?
Umre sırasında yerel halkla etkileşimde bulunmak, kültürel deneyimler kazanmayı sağlar size. Saygılı bir şekilde iletişim kurarsanız, ziyaretin daha anlamlı hale gelmesine yardımcı olur. Zaten bizim ülkemizden giden, Türkiye'den giden insanları, oradaki çalışanlar, oradaki görevliler hepsi tanımışlar. Çok ılımlı, çok cana yakın, sadaka veren, hayır sahibi insanlar olduğumuzu görmüşler. Bizim milletimize önemli bir değer verdiklerini orada siz de göreceksiniz.
Umreye gitmek için en uygun ulaşım yöntemleri nelerdir?
Umre'ye gitmek için en uygun ulaşım yöntemleri arasında tabii ki hava yolu. Bugün de zaten zorunluyuz. Mekke içinde toplu taşıma araçlarını kullanabilirsiniz. Bu ulaşımı kolaylaştırabilir. Otellerin servisleri var ücretsiz. Bunları kullanabilirsiniz. İmkanınız varsa zaten yakın çevrede otel tutarak ibadetinizi yapabilirsiniz. Mekke ve Medine arasında da tamamen bütçenize ve kişisel tercihlerinize göre karar vermeniz gerekiyor. Yani otobüslere gelebilirsiniz. Özel Uber'le ya da bir araç kiralayarak da gelebilirsiniz. Hızlı treni de tercih edebilirsiniz. Biz gittiğimizde hızlı treni tercih ediyoruz. iki iki buçuk saatte geliyor ve maliyeti de aşırı fazla yüklü olduğunu düşünmüyoruz.
Umre sırasında ruhsal olarak kendilerinizi nasıl yenileyebilirsiniz?
Umre sırasında ruhsal olarak kendinizi yenilemek için bolca dua edin. Bol bol tefekkürde bulunun. İbadetlerinizi en iyi içten bir şekilde gerçekleştirmeye çalışın. Bu manevi bir derinlik kazanmaya yardımcı olacaktır. Şunu unutmayın, oraya biz gezmeye gitmiyoruz. İbadete gidiyoruz, bağışlanmaya gidiyoruz. Zamanınızın her anını, elinizden geldiği her dakikasını Kabe'de, Mescid-i Nebevi'de yani Harameyn'de geçirmeye çalışırsanız göreceksiniz ki kendinizi annenizden doğduğunuz gün gibi neredeyse mutlu ve huzurlu, tertemiz hissedeceksiniz.
Umre yolculuğunuzdan sonra neler beklemelisiniz?
Umre yolculuğunuzdan sonra biraz önce de söyledik, ruhsal bir yenilenme ve inancınızda güçlenme bekleyebilirsiniz. Bu süreç günlük yaşantınızı pozitif etkileyecektir ve manevi olarak daha huzurlu hissetmenizi sağlayacaktır. Evet, otuz soruda nelerle karşılaşabileceğimizi, ne yapmamız gerektiği konusunda sizlere bu videomuzda yardımcı olmaya çalıştık. Sorularla Umre'yi, bireysel Umre'yi anlatmaya gayret ettik. Lütfen güzel dualarınızda bizlere de unutmayın, bizlere de yer verin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.